Altıntaş'ı davet ediyoruz Sayın Muhtarım. Lütfen buyurunuz.
Muhtarlar yerel demokrasinin güçlenmesinin vazgeçilmez birer unsuru. Sahada gören gözümüz, duyan kulağımız sizlersiniz diye her seferinde söyledik. Sizler bizim vazgeçilmez çözüm ortağımızsınız. Sizlerle beraber şimdiye kadar birçok ilke imza attık. Sahadaki doğrudan bilgilerin alınması açısından sizlerle çok yakın temasta olduk. Yine Türkiye'ye örnek olacak A takımı uygulamamız gerçekten çok başarılı sonuçlar ortaya çıkardı. Saygıdeğer Meclis Başkanım, şimdiye kadar Muhtarlıklar Daire Başkanlığı norm kadro olarak tüm belediyelerde açılması zorunlu olan daire başkanlıklarından biri olarak hizmet gösteriyordu.
Bizim milletimizin muhtar kavramına yüklediği değerler dolayısıyla da fevkalade önemlidir. Muhtar aslında akil insan demektir. Çevresinde olup bitenleri o akil insan vasfıyla değerlendirebilen, hatta varsa yaşadığı yakın çevresindeki insanlar arasındaki sorunları çözebilen, tabir caizse kendisinin bilgisine, akilliğine başvurulan, sorunların çözümünde bir merci olarak kabul edilen bir kişi demektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetimleri döneminde muhtarlık müessesesine fevkalade büyük önem verilmiş, itibarı artırılmış, özlük hakları geliştirilmiş ve bugün Türkiye demokrasisinin önemli kurumlarından birisi haline de muhtarlıklar gelmiştir. Değerli Kocaeli kardeşlerim, Kocaeli malumunuz olduğu gibi Türkiye'nin önemli illerinden birisidir. Bir sanayi kenti, bir ticaret kenti, üç üniversitesiyle bir ilim kenti, İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı ve özellikle lojistik alanındaki imkanlarıyla da birlikte Türkiye'nin fevkalade değerli illerinden birisidir.
Sayın Abdül adına hızlandıralım. Sıddık Topal buyurunuz lütfen. Küçük buyurunuz lütfen. Kocaeli muhtarları olarak Filistin bayrağı ve atkısı takdim etti. Teşekkür ediyoruz muhtarımıza. Şimdi mi alalım? Tamam. Tamam, dernek başkanı. Sadece. Şöyle bitirelim fotoğrafı. Teşekkür ediyoruz ve Sayın Başkanımızı Kocaeli'nde programımızda ağırlamaktan onur duyduk. Saygıyla.